Hadi konuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay, bu da Akın. Şimdi biz oyun oynayacağız ama iki ayrı bilgisayar oynuyoruz. Bu başka oyunda bir dakika, Options'tan ses kısalım. Kız. Kız. İlk önce bunun hilesi de var ama biz hilesiz oynamayı düşündük. Bakın Akın yazıyor burada. Burada da Akın yazıyor diğer büyük bilgisayar.
Baştan oynasak daha iyi olmaz mı Berkay?
Restart level diyelim. Restart. Ha bak, baştan başlayacağız.
Oyunun en başından başlayalım.
İşte en baş değil mi?
Bu bölümün en başı.
Ha bir dakika arkadaşlar.
Bunu ay main menu.
Başlıkta bir dakika. Nereden başlayacağız?
It ya orada it is bir şey bir şey not you to click here yazıyor ya.
Unuttum.
Akın'ı sil işte şimdi.
Berkay yapalım şunu olmazsa.
Tamam.
Start Adventure. Arkadaşlar bu oyunun amacı şey, nasıl desek, böyle zombilerle savaşıyorsun, böyle bitkilerle. Zombi gibi bir şey yani. Şimdi Akın da oynuyor diğer bilgisayardan. İki bilgisayarla oynuyoruz. Oo, süper bir oyun. Bunun hilesini oynamasını tavsiye ederiz. Aynen bu şekil yapmıştık bir ara biz, değil mi Akın?
Evet.
Az önce göstermiştim. Of ya, en başı sevmiyoruz biz pek Akın'la. Burada güneş demek paralar demek. Biz oyunu bitirmişliğimiz var yani Akın'la. Şunlar da para veriyor.
Yani şu an o bilgisayarda olsaydı size gösterirdik de bu diğer bilgisayarda çalışmadığı için şu an size gösteremiyorum.
Keşke Aganigi yapsaydık ya, değil mi ismini?
Aganigi yaptık ya.
Her şey neyden adı, oyunun ismini. Yani şey olarak hani şuraya.
Aganigi evet ya.
Neyse sallayalım, bir şey olmaz.
Baş
Bir kez yaptık değil mi? Arkadaşlar. Oyunun sesi pek güzel değil.
videoyu durdururuz.
Videoyu durdurmayalım ya. Oyunun sesi pek güzel değil yani, biz sevmiyoruz. Ben sevmiyorum. Akın seviyorsa ben bilmiyorum.
Seviyorum ben ama.
Yani böyle ark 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 yani. Bir arada bir tane video izliyorduk arkada Akın'la biz. Adamlar Plant vs Zombies'teki zombiler PNG olarak atmış, dövüşüyorlardı değil mi?
Söylemeyeceğim demiştim ya.
Evet, bu da güneş veriyor bize. Ne veriyormuş? Güneş. Aferin.
Yalan söylemeyeceğim demiştim ya.
İzlememiş miydik bir tane video, hani adamlar böyle tabancayla sıkmıyor muydu? Akın yanlış anladı. Yalan söylediğimizi sandı. Ama yalan söylemiyor.
Yanlış anladım.
Canlı yayın da yapmayı düşünüyoruz yani ikimiz bir arada bir. İkimiz de olacağız.
Evet.
Ya Google'dan kullanırız canlı yayınımızı ya da YouTube'dan. Ama bize şimdi acil şey lazım. Güneş. Ha, verin lan güneş. Sökülün, sökülün. Sökülsenize. Sökülün.
<sighs>
Bu bölümden sonra bitireceğiz arkadaşlar, değil mi? Çünkü ikinci leveldeyiz şu an.
Neden bitirelim ki? Çok kısa sürer.
O zaman 3 bölüm çekelim şeyde. Plant vs Zombies'te. Nasıl fikir?
Dur level 2. Bir tane daha bitki alalım, durduralım.
Şey yapalım Akın. Neydi onun adı? 3 bölüm çekelim Plant vs Zombies'i. Bundan sonraki bölümde bitirelim, videoyu durduralım.
Tamam.
Akın şu an laptopta oynuyor. Ben laptopta oynamak istememiştim. Ben büyükte oynuyorum. Büyükte daha güzel oluyor.
Ama laptop biraz daha hızlı.
Laptop hızlı, o da doğru. Şu an ben ondan birazcık öndeyim çünkü o biraz geç başladı. Clay falan açtı, yaptı. Değil mi? Yok, aslında vardı zaten.
Karakter açtım. Şunu delete silelim.
Çok zor para geliyor ama ne diyecektim, hileli oynarsanız, ama hileli oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ya böyle çok karışık çünkü F, F, F
Ya ilk başları da böyle eğer sıkıcı geliyorsa hileyle oynayın. Ondan sonra kapatın.
ileri gelin.
O size kalmış.
Yani bize kan.
Bu arada sakın böyle süre diye bizi şey yapmayın. En iyisi siz de hemen crack'de indirin.
Yani Akın sen nereden indirdin? Steam'dan. Yok, Steam'dan değil.
Ya buldum işte internette Plant vs Zombies Crack diye yazılıyor bu arada. İndir dedim işte.
Akın, izleyicilerimiz o kadar mal değil, merak etme.
Olsun, belki bilmeyenler vardır.
O da doğru yani, Crack mire. Crack yapmasını bilmeyenlere bizden tavsiye. Arkadaşlar oyunun belgelerindeki olanı şey atıyorsunuz, neydi onun adı? Gerçek oyunun crack diye bir şey var, onu atıyorsunuz. Zaman niye söylüyorum ki, siz internetten bakın, Allah Allah. Bana niye soruyorsunuz? Unuttum ben de sayenizde. Hı. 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 Bu arada bu patlıyor, bunu hiç almayın. Query bomb yazıyor.
Sadece etrafındakilerini patlatıyor. Jalapeno daha iyi, bir sırayı satırı full patlatıyor.
Bunları niye ilk başta dikin tavsiye ediyoruz yani. İlk başta dikmezseniz yani böyle para sıkışıklığınız olabilir. Lan! Sökülün paraları.
Geliyor zombi. Geliyor zombi. Hemen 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 hemen.
Versenize para.
Para istiyoruz oğlum.
Para istiyorum.
Level 3 bulabilirsin. Sunflower.
Sadece ikimiz çekeceğiz arkadaşlar. Videoda belki bir kişi daha ekleyebiliriz.
Arkadaşlar böyle oyunu bitirince böyle bir işte kupa veriyorlar.
Akın ablasını. Madalya veriyor.
Bir de bir müzik var. Böyle zombiler beraber barışıyorlar, dans filan ediyorlar.
Bunun gece bölümü çok gıcık. Sadece mantarlar var arkadaşlar ya.
Evet. Aslında mantarlardan başka şeyler bir tane var.
Evet, o da şey veriyor.
Grave Buster.
O da güneş veriyor.
Böyle mezarlığı yiyor.
Dev güneş veren bir şey vardı. O neydi?
O da mantar.
Turuncu bir mantardı.
Sarıydı. Sonradan büyüyor. İlk başta 25 mi ne veriyor? Yok, ilk başlarda 15 veriyor. Ondan sonra 25 veriyor.
Akın diyorsa doğrudur çünkü neredeyse bütün, yani şu an 4 tane oyun onun bilgisayarında. Happy Wheels benim bilgisayarda.
Evet, onu o çekiyor.
Karmaşayı da ben çekeceğim.
Counter Strike'ı ben çekiyorum. Max Payne'e. Heavy Weapon Deluxe'u. O oyunu bulmanız biraz zor yani. İstiyorsanız bayağı bir aramanız gerekecek.
Ya Steam'ın hesabınız varsa belki onda vardır. Akın sen Steam biliyor musun?
Ya PopCap'tan mı neydi? İşte bu da PopCap.
Pop Cat. Pop Cat.
PopCap'tan en siz PopCap'tan indirin böyle oyunları. Olmadı paralı diyorsa internetten bulun. Zaten Plant vs Zombies'i bulmanız kolay. Crane'i hem de oyununu da veriyor bir yerde. Aynı anda.
Veriyor değil mi?
Evet, Crack aynı anda iki linki de atıyor.
Şimdi yalan söylemek gibi olmasın ama yani.
Ama o sayfayı bayağı önceden bulmuştum. Şu an yani çok aşağılara inmiş olabilir.
Aklımda değil.
Başkaları çıkartmış olabilir yeni sayfa.
Bu oyun da böyle eğlenceli bir şey ama müziği olunca daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da daha sonuna geldik mi? Yok, gelmedik.
Daha gelmedik.
Finaldeyiz.
Dalga geliyor.
Final. Final. Hadi çiçek verin. Ay para verin. Bir dakika.
Ya yalnız mini game'lerde böyle slot makine gibi bir mini game var. Ben yani canınızın sıkılmasını ve çabucak o bölümü geçmek istemiyorsanız hileyi açmayın.
Ha, bu arada arkadaşlar bölüm bitti ama size bir şey vereceğim. Bunu anlatayım ilk önce. Hadi bunlar üçüncü ya da dördüncü bölüm çekene kadar ben oynamayayım diyorsanız şu koruyor böyle zombileri. Zombiler bununla oynanıyor. Bir bölümün daha sonuna kaldı.
Bayağı yemesi zor.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Ben Berkay.
Ben Akın.
Gururla sundu, gururla bitirdi. Hadi bay bay. Çüçüz.
Hadi.
Oldu.